Türkiye Değişim Partisi Genel Sekreteri ve Teşkilat Başkanı Teoman Mutlu Manisa'ya geldi. Partisinin il binasında basın mensuplarıyla ve partililerle buluşan Mutlu, basın toplantısında gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Sözlerine Manisa'ya ilişkin düşüncelerini dile getirerek başlayan Teoman Mutlu, beş D formülüne vurgu yaptı.
Manisa, tarımın, ticaretin, teknolojinin, turizmin ve tekstilin başkenti olduğunu hepimizi, hepimiz çok iyi biliyoruz. Manisa, Türk siyasi tarihinin her dönem önemli katkıları sunmuş bir şehirdir. Yetiştirdiği birçok siyaset adamı ile Ankara'da her zaman kendinden söz ettirmiş bir ildir. Türkiye Değişim Partisi olarak milli ekonomiyi sonuna kadar destekliyoruz ve savunuyoruz. beş T formülümüzle Türk ekonomilerinin kaygılarını yeniden kazanmaya hedefliyoruz. Tarım, turizm, teknoloji, ticaret ve tekstil her zaman güzel planlanırsa ülkemizi refah seviyesine çok farklı noktalara getirecektir.
Muhalefeti eleştiren Mutlu, çözüm bulamaz noktaya geldiler dedi.
Türkiye Değişim Partisi olarak tüm içinden çıkılmayacak durumlar varken üretemeyen muhalif partiler maalesef altılı bir masanın etrafında toplanmış. Hangi koltuğu ben alırım, hangi bakanlığı ben veririm, hangi aday hangimizinki olsun, maalesef böyle bir e, muhalefet bu duruma düşmüş ve çözüm bulamaz duruma gelmişler.